Saldıranlar kazandı.
Abi Sage'imiz duvar çekip mal gibi Heaven'da öyle bekliyor yani. Ya bir yardım et, bir bombot atıyorlar, bir şey yapıyorlar ya. Bir yanında ol amına koyayım rushlayana karşı. Alınan ilk kana bakar mısın abi? Benim.
Bakayım dur. on. <chuckles> Sage'in on iki kill'i var amına koyayım.
on enterim var, Sage'imizin on iki kilo var.
Ya son round benden gitti ya. Üf.
Son rounda gelene kadar bir sürü round verdik oğlum ya.
O da doğru. O da doğru da.
Anla ki ya. Anasını sikeyim ya. yüz yirmi bir puana düştüm la. üç yüz yetmiş puandım.
Sıfır.
üç yüz yetmiş.
Ben de üç yüz elliydim abi. Sıfır puanım var benim de, çok mutluyum amına koyayım. Ferit bu artık win almadan kapatma muhabbetine döner abi.
Ya sikerim win'i Sami ya. Olmuyor abi, olmuyor yani. Gerçekten olmuyor ya. Her şeyi yaptık abi. Abi ah o bumbotu kırsa ya.
Hadi C S girek.
Ah o bumbotu kırsa ya. Daha deşim de vardı bilerek ya. Mettah. Teşekkür ederim o için. Win alamıyoruz ya. Şaka gibi win alamıyoruz ya. Chat siz izliyorsunuz bak. Bütün maçları izlediniz son bir haftadır neredeyse. İzleyenler illaki vardır chatte. Neyi yanlış yapıyoruz abi? Sıkıntı ne? Ne oluyor da böyle full yeniliyoruz yani? Full ama. Şuraya bir bakın abi.
Ruh sağlığı eksi sekiz yüz.
Keşke eksi sekiz yüz olsa.
Bak mental kubat damage yedik ya.
Bak son zamanlarda çok iyi oynadığımı düşünmüyorum abi. Gerçekten kötü oynuyorum. Bak ben de kötü oynuyorum. Ama bilmiyorum yani ya.
Bu maç iyiydin ya. Bu maç iyiydin orada nasıl ya Sami? Nasıl abi?
Abi bilmiyorum nasıl gitmedi ya?
Nasıl yani?
Ne oldu abi? Nasıl oldu bilmiyorum işte.
Oğlum çevirdin mouse'u bildiğin amına koyayım. Adamın üstündeydi, mouse'u çevirdin.
Neden biliyor musun? On bir tane one tap attım. Şey Brimstone'a döndüm. Adam ölmeyince yarraydık işte.
Atsanıza Sami'nin klibi.
Biri saat kötü yazdı. Sanmıyorum <laughs> abi, ben yirmi dört saatte de oynadım amına koyayım günün. Yine lose, hep lose. Aynen Sami satıyor kritik round.
Doruk Ünal ikinci ayın kutlu olsun abi. Şunu izle kendine gel. Bakıyorum abi.
Lan bir satıyorsam üç alıyorum lan.
Ya bunu tek kademe yapmam lazım. <laughs> O ne amına koyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Kemal oku. Eh Sami'nin. Aynen Sami, aynen Sami.
Gel lan. Bakıyorum.
Ya tam şurada line-up'lardı ya. Tarasana amına koyayım ya.
Bak onu vurdum öbürüne çeviriyorum, farkında mısın Ferit?
<laughs>
Ferit tam olarak senin gibi bakıyordum ekrana bunu yaptıktan sonra. <laughs> Ya aman ha bir ve beşin falan at. Yok onu atarsınız.
B main bir tane daha.
Aman diyeyim bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
G G.
Ulan ikisini vursalar bir alıyormuşuz eli. Daha da <laughs> inanılmaz.
Evet abi round'u alıyoruz.
Luboy üç ağza üç buruna abi. <laughs> İstemiyorum.
Luger'in abisi Mobo Valo gibi oyunlarda iyi bir oyuncu olmak ve yükselmek için iyi refleksler, iyi düşünmek, fokus olmak gerekiyor. Bunlara sahip olanlar da yetenekli oluyor. Asıl sorum şu. Çalışarak nereye kadar gidilebilir? Çünkü yıllardır oynayanlar var. Abi her insanın bence bir kapasitesi vardır. Ee, çalışarak o kapasitenin sonuna kadar ulaşabilirsin. Ama bazısında yetenek olmayınca, ya oyun zekası olmayınca olmuyor yani. İstediğin kadar çalış olmaz. Bazen de. Abi sikeyim ya. Chat ben delay'i kapatıyorum. T F T oynayalım ya. Gerçekten abi. Ne abi böyle savaş oyunları falan. Adam vuruyorsun falan. Ne gerek var abi, koyalım çarları savaşsınlar amına koyayım ya. Chill chill.
Ben girip Diamond'a düşeceğim abi şimdi.
Hayır girme ya. Sami niye düşüyorsun oğlum?
Vallahi Abi ben kaz- şu an kazanamazsam çıldırırım.
Ya siktir git Sami, Allah Allah.
Çok ciddiyim.
Lan üç gündür kazanamıyoruz. üç gündür çıldırıyor musun? üç gündür win alamıyoruz Sami.
Evet çıldırıyor. Vallahi çıldırıyorum.
üç gündür ben bozgun ekranı görmekten çıldırdım.
Çıldırıyorum. Ferit Allah aşkına bir tane daha girelim.
üç gün.
Bak bir tane daha girelim abi. <chuckles> Lütfen gel bir tane daha girelim. Kazanacağız. Söz veriyorum.
Hayır istemiyorum.
Amını sikeceğim hepsini. Hayır gel.
Yürü T F T'ye giriyoruz.
Bak bir tane daha bak son.
<laughs> Hayır hayır.
One more abi one more.
Hayır.
<chuckles>
Bu ne? Elyon Online. Oo. Last Dance mı?
Last Dance abi hadi Allah aşkına ya.
Ama bak yenilirsek bırakırım.
Tamam.
Tamam sen de bırakacaksın.
Ben söz veremem. Tam bırakacağım.
Bırakacaksın sen mi? Gerek yok da abi yenilirsek oynamaya.
Tam bırakacağım. Tamam.
İstanbul mu?
Kafana göre. Her şeyi sana bırakıyorum.
Ya oğlum sen söyle. Sen senin senin için giriyorum şu an.
T abi E U'ya çevir. E U oynayalım.
Tamam. E, oynayalım da kafamıza vursunlar amına koyayım.
Ben şimdi vuracağım onların kafasına.
Paris bir, Frankfurt bir, Varşova, Frankfurt iki ekledim. Okey mi?
Bence Varşova'ya çıkart abi. Rus gelmesin.
Tamam, Varşova çıkarttım, başlattım.
Hadi abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin rızanla bu oyuna giriyoruz. Senin rızkınla bu oyunu bitireceğiz inşallah ya Rabbim. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyetle.
Bir quick abdest.
Amin. Bir çiş yapıp geliyorum.
Karşılaşma bulundu.